Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman eymeye gelmez, haydi eymeye. Öyle diyor, derdinleri söylemiyor. Zambaralar, zambaralar.
Bugün gençlerimizin enerjisini ve sporun gücünü ve birlikteliğinin anlamını kutlamak için toplandık. Gençlik ve Spor Festivali sadece bir eğlence değil, aynı zamanda rekabet ortamı, aynı zamanda sağlıklı yaşamı teşvik eden, insanlar arasında dostlukları pekiştiren bir platformdur. Bu festival gençliğimizin potansiyelini ortaya koymaları için bir fırsat sunarken, aynı zamanda fiziksel ve zihinsel sağlıklarına da katkı sağlamaktadır. Sporun birleştirici gücüne inanan bir toplum olarak bu etkinliklerin gençlerimize ilham vereceğine ve onların daha sağlıklı, daha mutlu bir yaşam sürmeye teşvik edeceğine olan inancımız tamdır. Hep birlikte bu festivalin anlamını daha da büyütmek için sporun gücünü, azmini, takım ruhunu kutlayarak geleceğe daha güçlü adımlar atmamız gerekir.
Saat on dörtte Gevaş Hizmet Mezarlığı'na Taziye Cami Kebir'de olacaktır.